Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenimden dövüş yapacağız. Hazır mısın? Kuzenim olan kapalı mavi arkadaşlar. Ben de siyahım. Gelsene oğlum yanıma, öleceksin.
Tamam.
Ya arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. İlk tur ben kazandım. O eşek gibi oynuyorlar. Oynamayı bilmiyorsan gelme.
Kuzenim mi?
Kaçıyor, gördüğünüz gibi benden kaçıyor. Oğlum öleceksin, gelsene, kuzen dedik o kadar. Gel. Kendisi kuzenim değil, arkadaşım. Kuzenim diyorum. Allah Allah Allah. Senin gibi kuzene lanet olsun.
<laughs> Allah.
Gel lan buraya. Kal orada, kalk kalk. Gel.
Ha, yükseğe çıktım.
Zaten burada bir şey yükselmiyor ki. Salak. <laughs>
Kendimi öldürdüm.
Ya öldürmesen olmuyor mu? Gelirsin sen aynen. Yarına gelirsin sen artık. Arkadaşlar ben siyah olanım bu arada. Ne oldu, elim mi sıkıştı? Ay yazık.
Ay sen beni niye fırlatıyorsun? Serhat.
Sonuçta dövüş yapıyoruz. <gasps> Ya ne reklam çıkıyor bu videoda ya? Artık kocaman oldum. Popomdaki büyüksün ha. Öleceksin ha, haberin var mı? Öleceksin yarına. Oğlum beni niye gemiden atıyorsun?
Kendim öldüm.
Oh, son anda.
Kendim öldüm.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Düştün yani.
Salak gibi düşersen böyle olur. <laughs>
Allah. Burada da varmış.
Arkadaşlar bu videoya like gelirse daha fazla böyle videolar çekeceğiz. Yemezler koçum. Bu arada arkadaşlar Arda'dan video çekmeye başlayacağız. Öldün sen. Oha! Oha sen nesin? Belin kırıldı senin. Gelme yanıma, gelme. Yukarıdan tren geliyor. Senin kafanı ezecek o trende. Hemen çıkmam lazım. Buradan tren gelecek. Çıksana, tren geliyor. Hayır. Ağzına sıçayım. <laughs> Beni trenin önüne attı ya.
Niye videoya çekiyoruz?
Oğlum video çekeceğim ilk defa senin.
Evet.
İnsanlar seni görecek. Oğlum eşek gibi oynuyorum.
Ya tamam, ben havuzdan çıktım.
Ya böyle bir blok koyup gidiyorum. Aa, oha! Ne yapıyorsun? Aptal. Öldün çık.
Aptallar öyle olur.
Öldün çık.
Niye?
Öldün.
Çıkın sonra ben çağır.
Oğlum çıkmadın. Bu laf öyle, ben bu öylesine dedim. İnsan aşağıya. Gel gel.
Şimdi tren gelecek.
Evet. Oğlum yukarıdan gelecek, kafanı koyma. Gelir ha. Git lan. Ben yukarıya çıkacağım.
Ben de çıktım. <laughs>
Oha aşağıdan geliyor. Oğlum ne yapıyorsun? Elleşme orada.
En yükseğe çıkacağım ben.
Orada kayıt var. Şu an buradan tren gelecek. Hemen aşağıya ışınlanıyor. Oğlum sen hep benim yanıma mı gelmeyi zorundasın? Kaçarım senden. Şimdi buradan gelecek.
Ay.
Çık yukarı çık. İş.
Çıktı.
Ayağım ayağım. Bir sefer yine aşağıdan gelecek.
<laughs>
Bak nerede kırmızı varsa oradan geliyordur. Bak nerede kırmızı yanıyorsa bak şimdi buradan gelecek tren. Hemen aşağıya. Salaklar işte. Ben karakterimi değiştireceğim ya.
Ben de değiştireceğim ya.
Çok büyücü kaldım. Ben
Bu olsun mu? Yes, budur.
istediğini seç, ben de seç.
Budur, ben seni öldüreceğim. Budur. Belki budur.
Ta, rüyada öldürürsün sen.
O benimki budur. O benimki budur.
Ben de seçeyim. Neyi seçsem? Bunu seçtim. Kendi rengim.
Benimki bu olsun.
Benimki mavi. Örümcek adam olacağım ya da ben. Oğlum seçemedim ki.
Video çekme.
Bu kamerayı nereye koyacağımı şaşırdım. Neyse ben...
Video çekme.
Oğlum korkma lan. Ben örümcek adamım. Rengimi de siyah yapıyorum. Siyah örümcek adam. Korkacak ne var mı? İnsanlar seni tanıyacak. Ben korkuyor muyum? Mesela ben...
O ben bunun da sana
İstersen benim YouTube kanalıma girip bak. Benim YouTube kanalım var. Ne yapıyorsun lan manyak? Birazdan bomba patlayacak. Hayır, bir saniye kalmış.
Benim üstüme patlayacak.
Görüşürüz. Çık lan oradan, ben geçeceğim.
<laughs> Patladı.
Öldün sen. Ben kazandım.
Kim bombalı seçmiş? Ben.
Ben bombayı seçmedim ki, o bombayı oyun yapımcısı. Lan eşek gibi oynuyorsun sen ya.
Ben seçtim o bombayı. Vallahi ben seçtim.
Yalancı.
Ha, bombalı şey var ya.
Oğlum ben bu oyunu sen...
Allah! Bomba patlayacak.
Oğlum durduk yere bomba patlamayacak. Burada bomba patlamıyor. Burada sadece lava düşmemeye çalışıyoruz. Tabii ben örümcek adam olduğum için. Selam, ben Peter Parker.
Allah, ben burada kaldım.
Yasaklanmış bir tane.
Düştüm la kendime de.
Oğlum sen bu oyunu bilmiyorsun.
Biliyorum.
Oğlum öyle yapma lan pezevenk. Sen güzel küfür mü söyledin? Evet, sen küfür ettin. <laughs>
Hayır, ben ölmedim.
Ben de ölmedim. Allah!
<laughs>
Ne bok yediğini sanıyorsun? Son gülen iyi güler derler.
Ya şeyler kırıldı ya.
Allah kırılıyor işte.
Allah!
Oğlum niye bağırıyorsun?
Ha böyle yapmalım kendime.
Salak gibi oynama işte. Ben Sadimen, Sadimen. Hepsi Sadimen.
Beni yakalayamaz.
Hayat. Hayat. Hayatını bağışlayacağım. Sadece bir şarkı. Fısımı kokla. Hayır, hayır. Ya.
<laughs> Evet.
Kendisi kazandı. Arkadaşlar ben 5'im. Sen 1'sin, ben 5.
<laughs>
Git sen orada kal, seni ezsinler. <gasps> Az kalsın ben eziliyordum.
Ben her zaman <laughs>
Sen ezileceksin, korkma. Sönmez bu şafaklar ucuna. Oha! Oha, ucunda kalmışsın. La la la. La la. La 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 nah nah. Na na nah nah nah. Neden görünmez oldun?
Ben bir defa kazandım.
Neden sen görünmez oldun?
Oldum işte.
Dur, götümde bir şeyler hissediyorum. Galiba deprem oluyor. Hayır, altın açılıyormuş.
<laughs>
Lan ne yapıyorsun? Yatıyordum ne güzel şerefsiz. Ben örümcek adamım.
Ben kazandım.
Başlarım örümcek adamına da adına da.
Aynen.
Ben kılıcımı değiştireyim.
Ha ben de değiştireceğim kılıcımı, iyi kılıç değil. Dur değiştirme, ben kılıcımıdır.
Ben de hissettim.
Ben kılıcım olsun. Üstümü de anne kabı. Benimki mor. Üstüm mor.
Ben de kralım.
Ben şapkamı değiştireceğim. Ha, gözlüğüm var. Şapkam. Gözlük, gözlüğüm var. Ha, iyi görmem.
Tamam hadi başlayalım. Oha ikimiz de aynı kılıcı seçmişiz. Gel lan buraya. Oğlum sana özel gücü daha az önce öğrettim. Niye hemen? Hatırla bir özel gücü. Oğlum öyle yapsana, bırakacaksın, bırak ha. Bak öyle oluyor. Hadi güle güle.
<laughs> Abi. Abi. Düştü abi.
Eşek.
Mavi kazandı.
Denize düştün. Ben kazandım. Şu an ben birim, sen sıfırsın.
Mavi tabii ki de.
Allah. Bundan sonra silah değiştirmek yok ha.
Bak değiştireceğiz, hayır.
Ha, silah değiştirmeyeceğiz. Rastgele yani kendi kendine biz seçmeden silahlar gelecek. Hazır mısın?
Hazırım. Seçmeden mi silahlar gelecek?
Evet.
Ama ben seçeceğim, dur.
Oğlum seçmeyeceksin.
He, seçmek istiyorum.
Bu videonun amacı bu. Bunu yapacağız. Kim 5, kim 10 olursa o kazanacak. Tamam.
He, ben seçme. Belki bıçak olsun, bıçak.
Oğlum oyunun kendisi seçecek. Hadi. Oyun seçti şu an. Bana kılıç verdi, sana da yine aynı silahı verdi.
Dur.
Al sana. Şu an özel gücünü kullansan burası yıkılacak, haberin var değil mi?
Evet, biliyorum.
Ağzına sıçayım ben senin.
<laughs> Burayı da kırmış.
Sen de düşer. Ne yaptın? Oha delikten girdim. Artık ben yatarım. Ne oluyor lan, altın kırılmış. Ne oluyor lan sana, ne oluyor? Hadi sana iyi ölümler. Altında bir blok vardı, sen eşek. <gasps>
Aa, mor kazandı. Deprem oluyor, deprem sallandı.
Ha.
Deprem oluyor vallahi.
Yine silahlar geldi. Vallahi senin şansın.
Burası mı?
Gel lan buraya. Gel lan. Ha.
Seni kurtaracağım. Ben kurtar tabii ki de. Ablar Allah ablam bırak.
Lan potuma ne yapıyorsun?
Allah!
Yazık oldu ya. Pek de gençti. Benim potanam var.
Düştü. Hayır ya.
Hayır, sihirbaz şey gelmiş, o çok güzel.
Öldü.
Ejderhamı sana havale etmiyorum.
<laughs>
Allah sana.
Allah sana.
Oha kılıçlar birbirlerine girdi.
Ay.
Bomba patlayacak birazdan.
Allah yukarı çık.
7 saniye, 7 saniye.
Yukarı çık.
4 saniye.
Burada kal, burada kal, burada kal.
Ya sen kazandın yine.
<coughs>
Devam, bana silah geldi. Al sana.
Bana da silah.
Ha, seninki daha güzel. Bu da sihirli patla. Sen beni buraya yapıştırdın. Ya salak. Çok güzel bir silah ama sen kullanmayı bilmiyorsun. Aa, oha! Sen şey olmuşsun, neydi ismi? Demir adam. Şu an uçabilirsin. Sadece o elindekini aşağıya çevireceksin. Oğlum ne yapıyorsun, ben öleceğim. Bak bu mor ya. Bağırma lan. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sana ok geldi, bana da kılıç. Oha, görünmez oldu.
Bana ok.
Gizli gizli demek ben. Gel buraya.
Okumla sen döverim.
Bak görünmez oluyor abi.
Ben.
Evet. Bak yine görünmez oldu, içinden geçti.
<laughs> Allah!
Hadi görüşürüz.
Aa, bana başka bir şey dersin. Ok niye çıktı?
Bana da kılıç çıktı, sanki ben çok istiyorum. Bak müzik çaldım. Oha, Thanos olmuşsun. Ne?
Ben sen düşürtmezsen la.
Annem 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 anne.
Ben düşürdüm.
Zamanı niye yavaşlatıyorsun? Al sana. Ben de zamanı yavaşlattım. Uzaklaş benden. Bu iki silahın da bazı güçleri aynı.
Uzaklaşmayacağım.
Ben ama uçtum.
<laughs> Ben uçmadım.
Ne oluyor lan?
Ben nereli?
İkimiz de zamanı yavaşlattık. Al sana.
Allah sana.
Zamanı yavaşlat.
<laughs>
Ağzına sıç.
Allah düşürdü. Mor kazandı.
Sen 4 olmuşsun, ben de 4'üm.
Ay!
Hadi görüşürüz.
Allah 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 Allah, ben buradayım.
Bırak kafamı.
<laughs>
Kafama sıçmış ya.
Allah.
Oğlum biraz yavaş gül, başım ağrıdı. Başım ağrıdı, sus. Şu an videodayız ha, millet insanlar seni böyle tanıyor.
Allah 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 bura.
Öldün sen, öldün öldün.
Böyle niye şey seçmişsin?
Artık senin leyvanı alacağız.
O bana silah belli. Ben yapayım öyle.
Bu da örümcek adam gibi. İyi izle bak. Right.
Ne oluyor bana? Helal olsun abicim.
Yazık oldu, çok da gençsin.
Yok ben değilim.
Sen çocuksun şu an, benden bile küçüksün. Sen daha 6 yaşındasın. Sen daha yeni 1'e başlamışsın. Bense daha yeni 4'e geçtim. Yine mor kazandım.
Ben kazandım. Ben tam 4 defa kazandım.
Sen 5'sin, ben 6'yım. Sen 5 olmuşsun, ben de 6. Bak ne güzel dağ koydum oraya. Uzaklaş benden.
Allah! Allah!
Bağırma lan, bağırma gerizekalı.
Allah!
Ne oldu?
Ama şey kazandı.
Bomba gelmiş adama. Hadi görüşürüz yani.
Çıkacaktım ama. Sen 2 kere kazandın, ben tam 4 defa kazandım.
He, ben 8 olmuşum. Ben 8 defa.
Aa ben kestim.
Ben 8 defa kazandım. Sen 5 defa. Ben 10 olacağım.
Ben 5 defa kazandım.
Evet.
Sen düşürdün.
Ben 8. 8'im ben. Birazdan 10 olurum.
Öf. İyi fikir abi. Allah düştü düştüm düştüm düştüm.
Düşmedim. Hayır.
Düşürteceğim. Ben öldürmeye mi çalışıyorsun? Keskin şeyden ben öldüremem.
Ne yapmaya çalışıyorum gibi gözüküyor.
Ama öyle yaptım. Sen kaç kere kazan şimdi?
Ben 9, sen 5. Bir daha kazanırsam sen kaybediyorsun, ben kazanıyorum.
Of.
Ağzıma tükür.
Ben kazanmadım.
Sen 6'sın, ben 9'um hala. Arada 3 fark var. Hadi görüşürüz. Ne yapıyorsun?
Görüşme.
Sen ne açtın manyak gibi? Aa, oyunun en son silahı daha yeni gelmişti. Kal lan yerinde pezevenk. Yerlerimizi değiştirdim. Yerlerimizi değiştirdim. Lan! Oha, adam boks yapmaya gelmiş.
Sensin bu.
Boks yap.
Ay.
Bok. Seni bok yapmaya gelen adam. Ben sana bok yapacağım.
Allah cıla bura.
Hadi görüşürüz.
Cıla bura. Ben öldüreceğim.
Ananı. Ben kazandım.
Kazanamadım.
Kazandım bak. Oha, 11 olmuşum. Maç bitti.
Niye bitti?
Arkadaşlar ben kazandım. 10 oldum ben.
Ha ben de bir şey seçeceğim. Ben de bir kılıç.
Artık kılıç seçelim.
Aa ben kılıcımı da.
Ben de bunu seçtim hadi.
İkimiz de aynı seçtik.
Evet arkadaşlar, 24 dakika sürecek video, çok uzun değil. Canımız var artık, şu an ölebilirsin. Oha lan, meteor yağdı. Sen bir kal orada.
Kalmayacağım. Allah orada sıkıştı. He, çıktım. Kurtuldum.
Hemen hızlıya geçmem lazım. Hayır. Kal yerinde. Meteor attım sana, meteor. Kal kız yerinde.
Seni öldüreceğim. Öldürmezsem.
Sen kimi öldürüyorsun?
Allah! Sen geldin.
Sen kimi öldürüyorsun?
Yerimi değişti. Yerimi değiştim yani.
Allah.
<laughs> Öldürecektim onu.
Gel seni ben öldüreyim. Hadi sana bir iyilik, kal.
Allah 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 Allah.
Hadi orada kal, ölmezsin. Ölmedin.
Tekrar geleyim. Seni havuza düşürmezsem. Allah düşürdün.
Şerefsiz, ben sana iyilik yapmıştım.
Düşürdün.
Bir daha sana iyilik yapmayacağım, görüşürüz.
Bir adamları öldürdüm.
Kal lan buradan, iyilik yap, sana tren çarpacak. Kalıyorsun orada. Kalıyorsun orada. Seni oraya sıkıştırdım. Hadi görüşürüz.
Evet düşür dedi, indim, ne var? Orada tren gelecek.
Kal lan orada.
Kalamam, ölmedim ki.
Öldün öldün. Bak.
Ben şeyleri öldürek. Adamları.
Hadi görüşürüz. Hoşça kal yeni torlası. Oğlum sen manyak mısın? 2 saattir ya moplayıp duruyorsun. Ananı. Aa!
<laughs>
Senin yerine ışınlanacaktım.
Kazandım.
Hadi bak ben orada mıyım?
Ölmedim.
Bak ben orada mıyım?
Allah!
Sakin ol koçum, sakin ol. Her şeyi konuşarak anlaşabiliriz.
Allah iniyor iniyor iniyor.
Sakin ol, sakin ol.
<laughs> Orada kal, orada kal.
Sinirlerine hakim ol. Ey, ey, sakin ol.
<clears throat>
Sinirlerine hakim ol. Öldün.
Ölmedim.
Öldün lan.
Arkadaş şeyleri öldürelim.
Ya.
Ha, ben öldüremedim. Kal lan burada. Ateş.
Ben oha, yanından bir meteor geçti. Ben seni öldürmedim ama öldürüyordum.
Allah ateş gücü fırla. Ben ölmedim. Ben kazandım.
Ağzına sıçayım ben seni.
<laughs> Ben kazandım.
Beni geminin altına attı. Kal lan yerinde. Kıpırdayamazsın. Kal orada.
Düşmanları öldürüyorlar. Düşmanları öldürelim.
Kal orada. Oha, seni kurtardım ya.
Aa, ben oradaydım. Allah indim aşağı, beni şimdi öldürür.
Öldün sen zaten, öldün.
Ölmedim. Bak çıkayım. Ha, çıktım.
Senin oha lan.
Çıktım oradan oraya.
Şimdi öl.
Bak çıkıyorum çıkıyorum.
Lan yeter, çıkma lan.
<laughs> Ben de yok. Aa, çıkacağım.
Oha.
Ana. Düşmanım bak. Aa.
Allah! Allah ben düşürteceğim. Düşürtme.
Ben kazandım.
Yok.
Seni öldürdüm.
Oğlum ben öldüm.
Ben dördüm, sen üç. Kal lan yerinde.
Sen nasıl aşağı atacaksın? Allah! Abi çıkaramam oradan.
Nah çıkarsın.
Abi ben böyle diyem. Beni yapıştırdı bir arada. Allah! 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 Benim sen lan sen. Kılıç.
Hayır!
Öldü, yes. Allah Allah. Aşağı in lan.
Aklıma çok güzel bir fikir.
Ne oluyor lan?
Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Nedir?
İyi izle.
Allah!
Oha ya, ben senin yerine ışınlanacaktım.
Allah!
Suya düşmeyecektim ama ikimiz de yan yana düştük.
Ama ben böyle havada kaldım kendime. Havada kaldım.
Benimki kalmadı. Benimki hop. Ahmet, ayağını çeker misin? Ahmet öldü.
Çekerim. Bu beni her zaman öldürüyor.
Ben 6, sen 5'sin.
Ha, ben 3'üm. Az önce dedin ya 3.
Sen 3. Oğlum 3'sün. Tamam, beni yenmiştin az önceki round. Beni yendin az önce. Hep 3 kalacaksın değilsin ya.
Sen bana kılıcımı öldürmeye çalışıyorsun.
Şimdi ben 7'yim, sen 5'sin. 7 oldum ben valla.
Sen biliyorsun. Ben 5'im. Allah çık lan buradan. Ben çektim.
Ben 8'im ben, sen 5'sin.
Sen 8.
Video 24'sün. Videonun sonuna gelmemiz lazım.
Sen 8.
24.
Arkadaşlar o zaman video 30 dakika sürsün. Ölçek lan. Ya da video uzun olsun biraz. Ben istediğim zaman bitiririm.
Sen beni mi öldürsün?
Evet. Beğenemedim mi?
Abi Matal ben öldüm hele. Uçtum.
Ölemezsin ki, burada ölecek bir yer yok.
Uçum hele. Ben uçum hele.
Oğlum ölecek bir yer yok burada. Yok yok. Gel buraya. Birbirlerimizi öldürmemiz lazım. Ölecek bir yer yok.
Şeyleri öldürelim.
Neleri?
O şeyleri öldürmüştük ya. Bir sürü şey çıkmıştı.
Ne düşman?
Neydi?
Düşmanlar.
Düşmanları evet.
Tamam ama bunu yapmazsam olmaz. Dur.
Ama ben öldürürüm. O düşmanları öldüreceğiz. Ben öldüreceğim.
Tamam seni öldüreyim. Dur. Öldüremiyorum.
Öldüm.
Az kaldı. He. Nasıl?
Ölmedim ki. Biraz yandan delim. At.
Uzakta dur, uzakta dur.
Ha işte uzaktayım.
Az kaldı.
Öleceğim.
Evet. İnşallah bir gün öleceksin. Ölmedi. Az kaldı. Oh, öldüm.
Ay düşmanları öldürelim. Ha ben bu olacağım. Ha ben kılıç seçeceğim. Kılıç.
Oğlum dur gerizekalı ha.
Kılıç seçeceğim. Aa bu daha pis kılıç.
Ben de bunu seçtim.
Ha ben ki bu.
Videoyu istediğim zaman az önce biz arkadaşlar 160
Düşmanları öldürecektik.
İşte düşmanları öldüreceğiz. Arkadaşlar az önce biz 160 kişi öldürdük video başlamadan önce.
Evet arkadaşlar.
Şimdi daha iyi yapmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar ben bir tane düşman öldüreceğim. Düşman.
Ben öldürdüm.
Yani ben buradan
Allah yanındaydı.
anam paşa amacımı söndürme yar var.
Tamam sus sus.
Çıkın.
Sus sus.
Büyük giderler.
Öldürdüm onu.
Vallahi bir tane. Ben kestim bir tane.
Büyükleri direkt ölüyor artık. Eskiden büyükleri bunlardan daha güçlüydü. Oo.
Vurdum la bir tane.
Ezikler. 20 kişi öldürdüm.
Ben odaya gidip tabletimi indiriyorum.
Berfin biz burada video çekiyoruz. Video çekiyoruz.
Sırma.
Sus. Diyorsan küs.
Lan büyük lan.
Büyüyü öldürdüm.
Sen vuracaklar. Ben çok iyi vuruyorum.
Ağzımı kırdılar.
Belki kırmadılar. Aa. Aa.
Ağzım ağrıyor.
<laughs> Ben göremiyorum. Hadi. Senin için ben öldürdüm bütün insanları.
Oğlum bunlar kötü insanlar. İyi insanları biz niye öldürüyoruz?
Allah!
Oğlum çok çok kötüyüz şu an.
<laughs> Evet, kötü değilim, büyücü değilim.
Çok kötü ilerliyoruz. Ben öleceğim galiba.
Ben ölmeyeceğim. Büyücünün kılıcını keseceğim. Ben.
Büyüne what? Büyünün beyninden geçtim.
Vur lan buna. Aa, bana vuruyorsun şimdi.
Vurmadım, biz ekibiz seninle. Benim canım azaldı, ölmek üzereyim.
Ben can azalma. Ben 280 60 80. Ah, bir tane öldürdüm la.
Senin canın daha full benim.
Ah.
Oha, senin canın da azaldı, ben öldüm.
Ben ölmedim. Ben kazandım.
Gel videonun sonuna gelelim mi?
Ya kılıcı seçelim. Kılıç seçelim.
Oğlum videonun sonuna gelecek.
Kılıç seçeceğim ben.
Tamamdır, kılıç seçmene gerek yok. Videoyu bitireceğiz. Hazır mısın?
Hazırım.
Savaşmayacağız, dur.
Düşmanları öldüreceğiz. Dur.
Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sen de konuş lan biraz.
Arkadaşlar düşmanları öldürüyoruz şimdi, bay bay.
Hadi like atmayı, abone olmayı tekrardan unutmayın. Bay bay. Sen de zehirden öl artık.
Bak çıkıyorum kendi kendime. Eğlenmiyorum.
Oğlum videoyu kapatamıyorum ki.